Murat. Bizim çocukları çağır. Tamam mı? Bu çekmek var ya. Bunları alıp gelsinler.
Şey içeri gitmedi daha.
Gitmedim ben.
Yok, daha gidemez. Ama şimdi gidecek baksana.
Oğlum baksana bir aşağıya yürüyecek ya.
10 Nisan'dan beridir biz devamlı müracaatlarda bulunuyoruz. İSKİ'ye, Esenyurt Belediyesi'ne, Fen İşleri'ne defalarca işte geliniyor, rapor tutuluyor, gidiliyor ama o zamandan bu zamana bir şey değişmedi. Daha yeni bugün dönüş yapmak için geldiler. Biz de artık basına yaymaya başladık şeyi, yaşadığımız sıkıntıları. Fabrikamıza su bastı, elektrik panoları suyun altında kaldı. Defalarca üretimi durdurduk. Biz ihracat yapan bir firmayız. Üretimi durdurup su tahliyesiyle uğraşıyoruz. Bizim gibi birçok firmayı burada su bastı. Bir de işin şeyi burada normalde İSKİ'nin bir altyapısı yoktu. Firmalar zamanında kendi altyapılarını yapmışlar ama normal su dışında buraya bir anda 60 ton suyu bir anda basıyorlar ve çakıl var bunun içerisinde. İSKİ'nin gelip söylediği şey şuydu. Evet, çakılla birlikte yapılıyor. Çakıl olduğu için normal künklerin hepsi çöküyor. Buradaki bütün künklerin hepsi şu an şey çöktürdü. Bu çakıllar çöktürdü. Birçok firma şu an su bastı. Her gün basıyor.
Buradan ne bırakılıyor peki artık olarak?
Burada kot yıkama suları bırakılıyor. Renkler değişiyor. Bazen lacivert oluyor, bazen siyah oluyor. Renk renk değişik değişik sular akıyor ve işin kötü tarafı çakılın da olması. Çünkü bu çakıl belli bir süre aktıktan sonra artık gitmiyor. Tıkandığı zaman da komple orası patlıyor.
Bu çakıl dediğimiz şey kot yıkama.
Evet, kot yıkamada kullanılan çakıllar. Bunlarla ilgili çok daha yukarıda kot yıkama sitesi var ama oranın atığının buraya gelmediğini söylüyorlar. Altyapısı farklı yerdenmiş. Biz de diyoruz çevrede firmalar var, o zaman onları araştırın. Sonuçta biz suyla burada hiçbir firma üretim yapmıyor. Bir de kot yıkama ve zehirli su. Köpekler var. Biz köpekleri dışarı salmıyoruz ama sokakta dünya kadar köpek var ve bunları su içerken biz defalarca gönderdik. Bunları içiyorlar ve ölüyorlar. Firmaların çoğu bundan dolayı üretim durdurdu. Biz gece 3 defa su baskınından dolayı üretimi durdurup su tahliyesi yapmaya çalıştık. Habire ıslanan mallarımızı sürekli işte kolilerini değiştiriyoruz. Allah'tan metal üretimi yapıyoruz ama adamı kağıt üretimi yapıyor. Malların hepsi ıslanıyor. Bunun gibi yukarıya doğru bütün firmaların aynısında bu problem var. İlk müracaatımızı 10 Nisan'da yaptık. Düşünün bugün ayın kaçı, kaç ay geçmiş, bir çalışma olmadı. Daha yeni bugün dönmeye başlıyorlar. O da basına biz bildirdikten sonra.
Biz saldıkları zaman hiçbir yer tutmuyor.
Bir fotoğrafını alabilir miyim abi? Burada. Şöyle kamerayı gösterirken.
Nisan 10 Nisan'da başladı. Habire şey yapıyor.
Kabul et. Gel şöyle çeksin. Halimizi görsün.